Eski sevgiliye gömme bence e, trajikomik görünüyor ama ben eğlenmek için katıldım. E, bazı olaylara bazen çok üzülüyoruz ama zaman geçtikten sonra bu olaylar sadece bir anı olarak kalıyor. Ben de buraya keyfini çıkarmaya geldim. <laughs>
Etkinliğe eski sevgilimi gömmek için katıldım tabii ki. Şu an çok iyi hissediyorum. Öncekinden daha iyi hissediyorum. Ee, yaklaşık iki senedir katılıyorum. Her sene travmam azalıyor.
Evet, merhabalar. Mazlum'la çalışmak nasıl bir
Etkinlik Meeting Challenge topluluğunun kurucusu Muhammed Doğan'ın beş sene önceki mentörüyle birlikte bulduğu bir fikirdi. Her sene on üç Şubat'ta resmi olarak eski sevgiliyi gömme günü ilan ettik ve bugünü eğlenceli bir şekilde kutluyoruz. Etkinliğin içeriği aslında çok geniş. Burada oyunlarla, çeşitli oyunlarla, sahne performanslarıyla, D J ile etkinliği taçlandırdık. Farklı alanda göreceğiniz gibi farklı oyunlar var, farklı konseptler var. Aslında tamamen goy goy olarak sohbet üzerine geçen bir etkinlik. Ama aynı zamanda Meeting Challenge topluluğunun bir kültürü olarak etkinliğe her katılan arkadaşımız, katılımcımız etkinlik içerisinde birbiriyle sohbet ediyor. Aslında arkadaşlık ilişkilerini de geliştirmiş oluyorlar. Meeting Challenge topluluğumuzda bir etkinlik ekibimiz var. Arkadaşlarımızla hep birlikte hazırlıyoruz bu pankartları. Şöyle de hatta gösterebilirim. Aslında buradaki motivasyonumuz tamamen eğlence odaklı. Yani geçmişte yaşadığımız belki travmalarımızı, komik hikayelerimizi burada birbirimizle paylaşıyoruz ve eğlenceli hale getiriyoruz.
Ee, etkinlik ilgimi çekti. Normalde genelde hep on dört Şubat kutlanır. on üç Şubat'ın kutlandığını ilk defa gördüm. Ee, işte fal, helva dağıtma gibi güzel e, farklı aktiviteler var. O yüzden merak ettim. O yüzden katıldım. Ee, güzel, eğlenceli bir ortam var. Ee, bir sürü insan var. Ee, hepsinin bir hikayesi var. Böyle tek tek onlarla tanışıp dinlemek istiyorum. Ee, şu an her şey yolunda, gayet güzel bir etkinlik. Ee, böyle bir etkinliğin eksikliğini bu etkinlik olana kadar fark etmemiştim aslında. Ama bundan sonra e, on dört Şubat sizin olsun. E, on üç Şubat eski sevgiliyi gömme günü e, bizimdir. <laughs>
Arkadaş grubunda böyle eski sevgiliyi gömmek evet çok eğlenceli ama bu kadar kalabalıkta, bu kadar eğlenceli bir ortamda tadı farklıymış.
Etkinliğe arkadaşlarımla bir arada olmak ve eski sevgililerimi gömmek için katıldım. Yani çok iyi hissediyorum. Hem böyle eski sevgililerimizi rahatça gömebildiğimiz, dedikodusunu yapabildiğimiz bir ortam var. Hem de arkadaşlarımla bir aradayım. Sohbet ediyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Çok mutluyum. Başka nerede böyle eski sevgililerimizi rahatça gömüp dedikodusunu yapabiliriz ki? Ama burada yapabiliyoruz. İstediğimiz şeyleri söyleyebiliyoruz ve bizim aramızda kalıyor. Burada dediğim gibi her şeyi normalleştiriyoruz. Zamanında travma gibi gelen şeyler bile artık burada hani gülerek anlatıyoruz ve paylaşıyoruz.
on dört Şubat mesajlarından bunalmışken böyle bir etkinlik ilaç gibi geldi. O kadar büyük travmalarım var ki böyle bir sürü etkinlik olması lazım.
Bizim Meeting Challenge evreninde, ütopyasında her şeyin goygoyu yapılıyor. Her sene on dört Şubat öncesi bazı geyikler oluyordu işte, sevgilisi olmayanlar, yalnız olanlar, hemen öncesinde ayrılanlar. Arkadaşlar da böyle bir şey buldu. on üç Şubat'ta eski sevgiliye gömme etkinliği. Yani bu sene dördüncüsü bayağı güzel geçiyor. İşte işin yine goy goyundayız, hani bir aşağılayıcı, kırıcı bir şey yok. Bazı pankartlarımız var eski sevgiliye mesaj içerikli. Yani her sene bunu bir e, keyif aldığımız bir etkinlik haline dönüştürdük.
Aa, Ben bu etkinliğe her sene katılıyorum öncelikle. Ve sevgilim olmasına rağmen katılıyorum. Çünkü çok eğleniyorum ve elbette benim de eski sevgililerim vardı. Onları gülerek hatırlamayı seviyorum. Aynı zamanda özellikle hem cinslerimle tanışmayı, onların hikayelerini dinlemeyi çok seviyorum. Ve güçlü hissediyorum bu yüzden. Travmalarımızı zaten gülerek anlatmalıyız. Onların bizim üstümüzde o kadar da güçlü etkileri olmadığını ancak bu şekilde gösterebiliriz. Burada da özellikle eski ilişkilerimizde yaşadığımız kötü olayları birbirimize gülerek anlatıyoruz. Ve evet, bitiyor işte hepsi. Aa, çok eğleniyoruz. Sizi de seneye bekliyoruz. <laughs>